12. sorumuzla devam ediyoruz. İhale komisyonunu bu soru sayesinde bir tanımış olalım. Kimlerden oluşuyor, kaç üyeden oluşuyor, hangi sayıda üyelerden oluşabiliyor, hangi sayıda üyelerden oluşamıyor ya da işte üyelerin kimlerden oluşacağı üzerine detaylı bir inceleme yapacağız bu soru sayesinde. İlk başta basit gibi gelebilir soru bazı kişilere, ancak bazı kişilere de kafa karıştırıcı gelebilir. Kamu İhale Kanunu'na göre aşağıda yer alan hangi sayıda personel ile ihale komisyonu oluşturulabilir? Bakın, soru kökleri de önemli biliyorsunuz. Burada bir tanesiyle sadece oluşturulabiliyormuş komisyon, ihale komisyonu. Diğerleriyle oluşamıyor yani. Bu yüzden şimdi nasıl çözeceğimizi dikkatle takip edelim. Öncelikle ihale komisyonu tek sayıda oluşmalı. Bu yüzden çift sayıda olanları otomatik olarak eleyeceğiz. Böyle bir soruyla karşılaştığımız zaman çift sayıda oluşan komisyon üyelerini her zaman eleyeceğiz yani. O yüzden B şıkkında 4, C şıkkında 6, D şıkkında 8 olanları otomatik olarak çift oldukları için eliyoruz. Çünkü ihale komisyonu tek sayıda kişiden oluşmak zorunda. Ayrıca şimdi A ve E şıkları arasında kaldık. 3 biraz az gibi gelebilir, 9 çok gibi gelebilir. Ancak hani kanundaki tanımından yola çıkarak tabii bu soruyu hazırladık. En az 5 kişiden oluşur dediği için doğal olarak 3'ü de elemiş oluyoruz. Genelde ihale komisyonları 5 kişiden oluşur veya 7 kişiden oluşabilir. Burada tabii 9'a bir engel yok. Sonuçta en az 5 dediği için biz 9 kişiden de oluşturabiliriz yani. Bu yüzden 9'un bir sakıncası yok. Sorunun doğru cevabı 9 oluyor. 3'ü de şeyden dolayı eliyoruz. Çünkü en az 5 diyor. 3'ü de o yüzden eledik. Sorunun doğru cevabı E şıkkı oldu. Şimdi bu soru sayesinde ihale komisyonunun nasıl oluşacağı üzerine bir inceleme yapalım. Detaylı bir kurcalayalım ihale komisyonu nasıl oluşuyormuş. İhale yetkilisi biri başkan olmak üzere ikisinin ihale konusu işin uzmanı olması şartıyla ilgili idare personelinden en az 4 kişinin ve muhasebe veya mali işlerden sorumlu bir personelin katılımıyla kurulacak en az 5 ve tek sayıda kişiden oluşur. Burada ihale komisyonunu kastetmiş. Yani bu girişteki ihale yetkilisi cümlesi, kelimesi ihale komisyonu olacak. Yani ihale komisyon, yani ihale yetkilisi biri başkan olmak üzere işte saydığı özelliklere sahip en az 5 ve tek sayıda kişiden oluşuyor. Bunların iki tanesi işin uzmanı olacak. Yani bu işle ilgili uzman mühendis de olabilir. Hani farklı alanlarda kişiler de olabilir. Hani o işle ilgili uzman, yani ünvan olarak uzman değil de o işin uzmanı olmalı. En az ikisinin. Bir de zaten ihale komisyon başkanı var.
Bir tane muhasebe ve mali işlerden sorumlu bir personel olacak. Bununla beraber 4 oluyor. Diğer 4 kişi de yine uzman kişi de olabilir, normal personel de olabilir. Bir tane de bir esneklik bırakılmış. Toplam yani en az 5 olduğunu düşünecek olursak. Diyelim 5 kişiden oluşturuyoruz komisyonumuzu. Her 5 kişinin de bir de yedek üyesi olmak zorunda. Yani her 5'in bir de yedeği olmalı. Doğal olarak hani 5 asıl 5 yedek üyeden oluşturduk komisyonumuzu. İhaleyi yapan idarede yeterli sayı ve nitelikte personel bulunmaması halinde bu kanun kapsamındaki idarelerden komisyona üye alınabilir. Yani kurumlar birbiriyle bu konuda yardımlaşabilir. Eğer komisyon kurmada özellikle uzman personel, muhasebe ve mali işlerden sorumlu personel konusunda bir sıkıntı yaşıyorsa yine bu kanunun kapsamında yer alan diğer idarelerden, herhangi bir kamu kurumundan personel talep edebilir ihaleye komisyon üyeliği yazılmak için. Tabii kişi de bunu kabul ederse, kişinin üst yöneticisi, harcama yetkilisi, üst yöneticisi onay verirse bu şekilde olabilir, ihaleye katılabilir. Gerekli incelemeyi yapmalarını sağlamak amacıyla ihale işlem dosyasının birer örneği ilan veya daveti izleyen 3 gün içinde ihale komisyonu üyelerine verilir. Yani ihaleye başlamadan önce 3 gün önce, şöyle daha doğrusu ihale işlem dosyasının birer örneği ilan veya daveti izleyen 3 gün içinde, yani ilan ve davet yapıldıktan sonra ihale komisyonu üyeleri önceden oluşturulmalı ve bu ilan ve davet yapıldıktan sonra 3 gün içinde ihale komisyon üyelerine gerekli belgeler verilmeli. Ya da işte İKN no'su deniyor. EKAB üzerinden görülebilen ihalelerde oradan girip bakılabilir bir kısmına, bir kısmına bakılamayanları da yine komisyon başkanı veya komisyonda bulunan bir üye diğer üyelere ilgili bilgileri, belgelere verebilir, inceleme. Çünkü ihaleye önceden hazırlanması gerekiyor üyelerin. İhale komisyonu eksiksiz olarak toplanır. Yani 5 kişilik komisyonsa 5 kişi, yani 1 kişi eksikse 4 kişiyle toplanamaz. 2 kişi eksikse 3 kişiyle toplanamaz. Onların yerine yedek üyeleri çağrılır. Yedek üyeler de yoksa ihale iptal olunur. Yani ihaleye devam edilemez yani. Komisyon kararları çoğunlukla alınır. Ya bir karar alınacaksa çoğunlukla alınır. 3'e 2 ile de alınabilir, 4'e 1 ile de alınabilir. Kararlarda çekimser kalınamaz. Komisyon başkanı ve üyeleri oy ve kararlarından sorumludur. Karşı oy kullanan komisyon üyeleri gerekçesini komisyon kararına yazmak ve imzalamak zorundadır. Örneğin 4 kişi A diyor, 1 kişi B diyor. Yani hani bir konuda anlaşmazlık çıktı. 4 kişi aynı şeyi söylüyor, bir kişi farklı söylüyor. O karşı oy kullanan kişi bunu hani şerh düşmek diyoruz biz buna kamu ihale dilinde.
Onu tabi yazılı bir şekilde komisyon kararına yazmak ve imzalamak zorunda. İleride hani öyle bir sıkıntı olacağı durumda kendini ancak bu şekilde kurtarabilir. Yani oraya yazması gerekiyor. Yoksa sonradan bu iş mahkemelik oldu, bir şey oldu. Orada bir şey yazmasa kendini hak iddia edemez. Ben böyle düşünüyordum da beni dinlemediler de falan diyemez. Yani o yüzden oraya şerhini düşmek zorunda. Komisyon kararına yazmak zorunda aksi düşüncesini. Burada çünkü imzaların sorumluluğu var. Herkes müteselsilen ihale komisyon üyeleri, herkes sorumlu. İhale komisyonunca alınan kararlar ve düzenlenen tutanaklar komisyon başkan ve üyelerinin adları, soyadları ve görev unvanları belirtilerek imzalanır. Yani ihale kararında olsun, ihale ile ilgili diğer bilgi ve belgelerde olsun. Her zaman personelin ihale komisyonu üyesinin adı ve soyadını yazdığı yerde altında ünvanı da yer alır ki ondan sonra imzalanır. Yani ünvanı da olmak zorunda. Hani bunu da kanun söylüyor. Bu şekilde ihale komisyonunu incelemiş olduk. Tekrar sorumuza dönecek olursak en az 5 kişiden ve tek sayıda oluşabilir. Bu yüzden de 3'ü 5'ten az olduğu için 4, 6, 8'i 4'ü hem 5'ten az olduğu için hem çift olduğu için 6 ve 8'i de çift olduğu için eledik ve sorumuzun doğru cevabı E oldu. Yani komisyon kaç kişiyle oluşabilir? 5, 7, 9, 11 diye yukarı doğru gider. Yani yukarıdaki sayılarda tabii ki öyle büyük komisyonlar yok ama genelde 5 ila 7 kişiden oluşuyor. Ama yasal olarak bir engel yok. 11 kişiyle de oluşabilir ihale komisyonu. Sonraki sorularda görüşmek üzere.